Kimin bu telefon?
Merhaba arkadaşlar.
Aa, onu kaldırabiliriz.
Ayak altında koyma.
Aa doğru, merhaba.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Şimdi ferforje internetten sipariş verdiğimiz çift kişilik ferforje yatak kurulumundan bahsedeceğiz.
Evet. Evet, sadece çift, yani iki kişi.
Yatak başlıklarıyla ayak ucu aynı ama sadece şu dikey borular, şu gördüğünüz dikey borular
Doğru.
Yani
başa geliyor.
Yanlış hesaplandı.
Dikey borular başa geliyor.
ben tutayım, sen rahat çek.
Daha ufak minik borular ayak ucuna geliyor. İçinden kendi vidaları ve alyanları çıktığı için çok rahat bir şekilde
Dönmüyor mu?
Çok rahat bir şekilde
çok
Dönmüyor.
dönmüyor. <laughs>
<laughs>
Bunu yere koysa anca bu düzelir.
yani.
Şu tarafta bir boşluk oldu ama anlamadım.
Biraz eşki olmuş o.
Şimdi yatağın şurasına bakmak istiyorum.
Eğri duruyor bu.
Sonra
Ondan olabilir.
şu gördüğünüz kare
Tam değiyor ya.
Derken aç bir daha yap.
yanlara geliyor. Şu şekilde içi açık olan kısım iç tarafa bakacak.
Bacak bu tarafa doğru eğimli fazla. Düz inmiyor bak dikkat edersen.
İçinden gördüğünüz gibi bu şekilde
Ya da bana mı öyle?
Evet, bakın siyah vidalar.
siyah vidalar ve kapaklar çıkıyor.
O yüzden vida da tam oturmadı bak dikkat edersen. Bunu sökmen lazım.
Var. Ay şundan şöyle yapabiliriz.
Ve ara boru bağlantıları var, o deliklere geçecek ve ayaklı
Anne size
Bu olmasa burası niye oturuyor o zaman yani?
olanlar var.
Ay dibine kadar oturmuyor ki vidalar.
Toplam 10 tane.
Oturmadığı için bu demek ki biraz eğimli.
Aralıkları 10'a bölerek eşit bir şekilde ayakları araya dağıtmanız gerekiyor.
bu.
Yok, ikinciye sokmanız baba ikinciye sokman gerekiyor.
Ya bu taraftakine baba, sağdaki. Aynen. Nasıl durum?
Tamam çıktı. Ucu çıktı.
Çıkmayacak, çıkmayacak. Şu deliklere denk gelecek. Alttaki deliğe denk getirelim baba.
Tamam.
Ay sikeceğim bunları çıkardım ben.
Alttaki işte bu. Tamam.
Çektim mi?
Hı.
Küfür de çıktı mı?
Galiba.
Tamam.
Olmadı.
Niçin?
Niye böyle oldu?
Biraz şöyle
Bakabilir miyim bir nereye koydum baba?
buraya koydum.
Ha, indir onu oradan bak, şu alttaki o delik değil.
Şuraya koydum. Şu mu?
Vida deliğine. Ha tamam.
He.
Vida deliğine denk gelecek alttaki.
İyi de
Hatta alttaki değil.
Neden?
Evet, alttaki.
Neden o şekilde alttaki vida deliğine denk gelecek?
Çünkü
oradan bir sokacak çiviyi.
karşılığına vida takmamız lazım. Nereye takacağız? Üste denk gelirse olmaz.
Peki niye bu kadar boşluk yapmışlar bunları?
Evet.
Yani ben de düşünmedim değil. Ama cevap yok.
Dekor olarak mı düşünmüş?
Bunda bir yamuk durur sanki ha.
He?
Bir yamukluk var ama bir gönyesizlik var. Sanki. Heh.
Bir tutturun bir bakalım. Evet, ayakları
Keşke başlığı da mı taksak?
Bak ayağı böyle ya. Şey, eğri gidiyor bu tarafa doğru bak.
Değil mi?
Evet.
Ha?
Heh. Şimdi düzeldi.
Evet, içinden çıkan bu büyük kapaklar şu başlıkların şuralarına tam denk geliyor. Bakayım. Aynen.
Drone olsun.
Oturdu. Ve
Parlatçı olan.
Bu da tamam.
şu ufakları anladığım kadarıyla şuraya şöyle içinden çıkan şu ufakları, değil mi?
Aha. Oraya kapatacaksın en son.
Bastırıyoruz mu? Nasıl?
Aynen bastırdım mı girecek de. Dur en son yaparız bunu şimdi.
Tamam.
Şu vidasını bir ayar. Bakalım. Bunları da buralara takıyorum böyle işte. Gözükmemiş oluyor yani delik. Anladın mı? Takamıyorum henüz de. Takabilirsem olacak.
Akıllı kadınları severim. Ama benden akıllısını değil.
Şimdi ne? Şimdi <laughs> güzel.
<laughs>
Şimdi neden iki delik var? Önce onu söyleyelim arkadaşlar.
Ha neden iki delik var? Onu biz düşündük. Şeye karar verdik.
İnce yatak olanlar isterse şu profilleri yukarıdan sabitleyebilir ve üstüne ince yatak koyabilir. Ama bizim aldığımız yatak çok kalın olduğu için biz aşağıdan sabitleyeceğiz onları. Böylece şuradaki pay yatak için yeterli bir boşluk oluşturuyor.
Evet, güzel, güzel anlatıyor.
Evet, şu çıkan 2, 4, 5, altıgeni nasıl oturtuyoruz Sayın Hocam?
İşte böyle oturtuyoruz. Yalnız bu burada
Video çekince olmuyor. Bende de öyle oluyor.
hayır. Ama şu engel oluyor. Şu engel oluyor.
Sağlam bir vuruş daha şöyle bir tane.
Ama onda da vardı, o oturdu.
O zaman hata bende. Bakacağız.
Dişimi fırçalarken yatak odasına gidebilir
Aynen o boşluk kısım denk gelecek oraya.
Gelirse ben onu dişimi fırçalarken yiyeceğim.
Oh, olmuyor.
Ha, bir tanesi cırtlamış mı?
Oturdu.
Ama tam otur.
Tamam, oturdu. Evet, şöyle oturmuş hallerinde fotoğraflarını çekiyorum. Ay, video alıyorum.
Bu tam oturmadı.
16. Evet, onu da işte tamam.
Ama hayır. Olmadı. Ya. Girmedi.
Patlattım bir tane o elin, sol elinin olduğu yere. Arkasına, evet oraya.
Dur dur, olmaz.
Oraya bir çiğ gücü kullanman lazım.
İyi de bir şey geliyor.
Evet işte bu kadar.
İlla acı kuvvetimize ihtiyacı var.
Ve şimdi çerçeve çıkmış oldu böylece.
Çerçeveymiş anasını satayım.
Şey, vallahi. Arkadaşlar böyle kurulumlu şeyler almayın.
<laughs> Aynen.
Alın usta gelsin kursun evde.
Ay çok...
Lanet gitsin, bu nedir ya? <laughs>
Üç, yani şöyle söyleyeyim, alyan kullanabilen herkesin yapabileceği birazcık da geometri gerektiren bir şey.
Ya öyle yapılamaz demiyoruz da yani.
Geometrisi zayıfsa benim gibi ne yapacaksınız?
Lütfen böyle kötülemeyelim ürünümüzü. Bence çok güzeldi.
Ürün güzel de
Hayırdır kızım, sen prim mi aldın ne?
Hayır. <laughs> Ama gerçekten piyasadan çok daha uygun fiyat. Ve kurulumuna baktığım zaman da aslında güzel yani.
Güzel güzel canım, bunu öbür tahta BİM'den aldığımız sandalyelere göre çok çok iyi yani. <laughs> Sandalye vardı ya bir tane kurarken fıtık etti beni.
O ne demek BİM'den aldığımız sandalye? Ha, evet. Çocuk sandalyesi.
Ona göre çok çok rahat yani, bunun kurulumu güzel.
Gönyesi en azından bunun daha düzgün.
Çok aynen çok güzel. Hakikaten işçilik iyi.
o küçük sandalyeler mi diyor?
Ha, küçük.
He ya.
Sallanıyor mallanıyor, bir düşse götünü kıracak millet.
O da sıkıntı.
Onu, evet. Onlar ama çocuklar için.
Ama onlar bile devrilebilir onlar. Çünkü çok fazla sallanıyor. Dengesiz. Sabit değil.
Belki de biz yapamamış da olabiliriz.
Hadi lan orada.
<laughs> Neyse.
<laughs> Sanmıyorum canım. Var mı ki?
Evet, oldu oldu.
Evet.
Dalga geçiyor piç.
Alyanla böyle sıkıyoruz.
Telefonunuz burada kiminse.
Evet, size gösteriyorum, ben bunları parçalıyorum.
Son iki.
Aferin Miray'a.
Fena az kaldı.
Bunu da yaptıktan sonra son iki.
Aferin Miray'a. Bravo benim çiçeğime.
Aa durun, daha biz bunu hiç düşünemedik. Bunu böyle katırız.
Buraya.
Ben şöyle geçeyim.
Evet.
Geçeyim de.
Şu kapaklar da şuraya. Evet, tak tatlım. Bastır şimdi. Tamam. Tamam. Evet arkadaşlar. Video sonunda bitti. Ve şuradan bitmiş halinin.
Bitmiş halini bence beğendiniz.
Aslında kurulum kolay, değil mi? Yanlış girişler şey olmuyor.
Evet.
İç içe geçmiyor yanlış girişler. Oradan zaten hata yaptığınızı çözüyorsunuz. Yapboz gibi bir nevi.
Tuttum baba buradan.
Şu sağlamlaştırıcı aralıkların arasına biz her 2-3 sırada bir verdik.
Bence bu yapbozu her zaman yapalım.
Denge otomatik sağlansın diye. Ve kurulumumuz tamamlandı. <laughs> Tamamlandı.
Tamamlandı ama hala benim kızmam tamamlanmadı.
O küçük kar gibi şeyleri dağıtmayacak.
Bunları süpürürdük.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ederiz.
Bunları süpürebilirdik.
Güle güle. Mutlu.